bin dokuz yüz elli senelerinde dedem bu işi yapmaya başlıyor. bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren de ben yapmaya başladım. Böyle bir yetmiş senelik bir mazimiz var Basmane'de.
Rahmetli dedem bin dokuz yüz on yılında Basmane'de e, Cumhuriyet'ten evvel tek kasapmış. Biz aile olarak kökenimiz Giritli ama Mübadil'den değil. Babam yedi nesil, ben sekiz, oğullarım dokuz nesil İzmir doğumluyuz. yüz on iki yıldır bu Basmane Tirkilik Anafartalar Caddesi'nde kasaplık yapmaktayız.
kırk beş senelik eczacıyım ben. Burası İzmir'in ilk on eczanesi arasına giren Faik Ener ve Ahmet Ener eczanesiydi. Karşıyaka nasılsa burayı da aynı gördüm. Ona göre mesleğimi devam ettirdim. Ona göre vatandaşla ilgilendim. Yani bizim sermayemiz insandır.
Dükkanımızın tarihi bin dokuz yüz otuzlu yıllara dayanmaktadır. Dedemizden bize mirastır. E, ilk olarak buzculuk ve ayranla başlamıştır. E, belli bir süre sonra tabii buzdolapları çıkınca ayran ve buz iptal oluyor. E, daha kapsamlı olarak tatlıcılıkla ilerliyoruz. Ama dede mesleğimiz lokma ve helvacılıktır.
Eskiden insanlar tatminkardı, şimdi tatminkar da değil. Milyarlarca kazansan yine yani tatmin olmuyor. Ama eskiden yani bir hoşgörü vardı. Dükkanlaştı, ne kazandıysa akşam Allah berkat versin, güzel kazandım. Şimdi milyarlarca para kazansa yine kazanmadı, yine kazanmadı.
yetmiş dörtlerde dedem Almanya'dan kesin dönüş yapıyor. yetmiş beşlerde e, Basmane Kuşu Camii'nin altındaki e, Nargile kahvesini alıyor. Daha sonra Basmane Polis Karakolu'nun karşısında Ganyan Bayı'nın olduğu yerde manav dükkanı açıyorlar seksen dörtte.
Harabe bir şekildeydi burası. Kapıdan içeri girilmez bir durumdaydı. Yıkıktı. Tamir edip burasını işletmeye soktuk. Ruhsatını aldık. on iki yıldır da burasını işletiyoruz.
Robert Kolejliyim ben. İngilizce oradan, Fransızca Fransa'da on sene kaldım. Ben eski binalara hayranım. E, karakteri var çünkü binaların. Şimdi Dubai'deki e, herhangi bir gökdelenle, bayraktaki gökdelenle ne farkı var? Ama bu böyle bir köşk daha yok burada Basmane'de ya da Türkiye'de.
on üç on dört yaşından beri çalışıyoruz. Ekmek mücadelesi. Yani bir çalışma hırsı, bir çalışma hastalığı var bizde. Yani çok şükür yetmiyor desek yetiyor. Ha diyeceksin ki emekliliğim var, aldığım üç buçuk milyar.
E yirmi beş yıldan beri Basmane'deyim. üç yıldan beri esnaflık yapıyorum.
Ee, yirmi sene inşaat üzerine, mesleğim inşaat üzerinedir. Hayat bizi zamanında sürükledi buraya. Aile bakımından. Düştük buralara. Şimdi şu anda devamlı buradayız yani.
Babam buranın en eski tamistlerindendi. Kuru kahvecilerinden. Ben askerden sonra geldim, buraya açtık. otuz altı seneden beri ben bu işi yapıyorum. Yarım baharat, yarım tekel.
Yaklaşık bin sekiz yüz doksan altıdan beri fırın burası. Babam buraya ortaklarıyla birlikte devir alıyor. Ee, işletmeye devam ediyorlar. Sonra ortaklar gidiyor. Babam burada tek kalıyor. Yaklaşık kırk yıldır da biz de babam işletiyoruz.
Bu dükkan bin dokuz yüz yirmi sekizde babam Mehmet Helvacı tarafından açılmıştır. Dedem Konya Akşehir'de helvacıymış. bin dokuz yüz yirmi yedide buraya geliyorlar ve bu bin dokuz yüz yirmi sekizde bu dükkanı açıyorlar.
Babamın babası bin dokuz yüz kırklarda Konya'dan yürüyerek gelmişler buraya. Ali Paşa Meydanı Kemeraltı'nda, orada hamallık yapıyorlarmış. Ondan sonra diğer amcalarımla beraber burada mezarlık başında falan işte dükkanlar almışlar. Ondan sonra üçüncü nesil olarak da bize devroldu dükkan. Ne abi elli iki seksen iki.
İzmir'in tarihi Basmane Hamamı. Anlattıklarına göre altı yüz altmış senelik. Rahmetli babamız seksen iki senesinde burayı almış. on beş tane odası var. Altta yukarıda. İçeride buhar odası var. Duşlar, tuvaletler ve içeride kurnalar var. Hemen hemen yirmi yirmi beş kişi yıkanabiliyor.
on milyona mal satıyoruz abi. Alan yok. E otele gidiyoruz. yüz milyon otel parası. Ya abi ekmek yiyeceğimize ekmek yiyecek para yok. Abi bu insanlar artık bu devlet mi diyecek bir şey? Kim diyecek? Artık bir el atsınlar abi. Hani bir şeyler olsun. Herkes burada sokaklarda yaşıyor. Herkes sokaklarda yatıyor abi. Ondan sonra hırsızlık oluyor. Ondan sonra dolandırıcılık oluyor. Her şey olur abi. Niye millet aç?
İşte çöplerden devam ediyoruz. Nasıl olacak? Topluyoruz, bir şeyler satıyoruz, ekmeğimizi çıkarıyoruz. Başka ne olacak? Çöplerden ne bulursak. Günlük ne kazanırsak. Alıyoruz, getiriyoruz on liraya, on beş liraya satıyoruz işte burada. Ekmeğimizi ondan çıkıyoruz. Olursa otelde kalıyoruz, olmazsa dışarıda kalıyoruz.
Eşimle boşandım. Çocuklar orada kaldı, Yalova'da kaldı. Ben de işte İzmir'e geldim. Öyle burada kaldık. altmış beş yaş üstü para alıyoruz. İşte onunla geçinmeye bakıyoruz. Ömrümüz böyle gidiyor işte. Artık şeyi bekliyoruz, ölümü.
Sene bin dokuz yüz yetmiş yedide buradayım, İzmir'deyim. Evlendim, geldim buraya. Sonra hastalandık, ameliyat olduk, her şeyi bıraktık.
Şu anda bir iş yapmıyorum. Bundan başka bir şey yok.
I came from Eritrea, and uh, my future plan is to cross to Europe and to get better job and uh, to change uh, my life and my family's life. To get money here is very hard because the job by itself is seasonal. There is no permanent job. So if you don't have permanent job, which means you don't have permanent income. Sometimes we call for our country's family to send us money from there to here.
Daha önce daha çok kötüydü. Şu anda düzelmiş hali buralar. Daha önce pislikti. Hep kavgalar, hırsızlıklar oluyordu. Şu anda düzgün hali. dört beş seneden beri sokak düzgün.
Ben elli senedir Basmane'deyim. bin dokuz yüz yetmiş dört yıllarında bir plak yaptım. Basmane'de bekler işçiler sıra, merhamet kalmamış fakiri sora. Aşık Mürsel bulamıyor bir lira, işçim üzgün, köylüm üzgün, ben üzgün.
kırk beş senedir bu işi yapıyorum. Ayakkabı tamirciliği. İşimiz yürümedi, ayakkabı tamirciliği. Sonra arkadaşım biri önerdi. Dedi Basmane garibanlar yeri. Geldik burada tezgahımızı açtık. O açış, o açış. yirmi senedir buradayız. Allah bereket versin. Ekmeğimizi çıkarıyoruz.
Hasbelkader bir cezaevi yaşantımız oldu işte. Hakaret, tehdit bilmem ne işte. Dosyalarımız oldu. Girdik çıktık cezaevine işte. Şimdi bir, bir süre böyle bir hükümlü değilim şu anda. Denetimde falan değilim. Yargıtay'da bir dosyamız daha var. Gene bir hakaret <laughs> dosyamız var. O geliyor.
Veriyor bunu. Tamam da devlet veriyor bu parayı. Gideyim alayım. Şey bakkala kadar gidiyor. Ha, babam öldü. Ay, annem desen hasta. Kardeşim bakım evinde. Onu alacağım yük. Yol parası git gel, ben nereden bulacağım? Şaşırdım işte. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Çocuklar desen uyuşturucu içiyor, sokaklarda kalıyor. İki tane oğlan. Babaların yanına gitmez, babalara ilgilenmez.
Şimdi ben hep sokaklarda çorap sattım, gömlek sattım, bilmem ne. Sigorta ödemedim. Yalan yok. Gittim engelli maaş. Engelli maaşı da çok az veriyorlar. bir milyar yedi yüz lira yetmiyor. Oteli anca çıkarıyor. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Orada herkes toplanıyor yukarıda. Şeyin, e, Kuşlu Camii'nin karşısı. Sıraya giriyorlar.
Ben yıllardır Luna Parklarda çalıştım. Sonra belim kırıldı, platım var benim de. Belim kırılınca Luna Parkçılar beni istemez oldu. Çocuklarım evlendi, düğününe gidemedim. Kız istemeye geldiler, başında duramadım. E, torunlarım oldu, iki tane elinden öper torunum var. Onları da göremedim. Ya bir hasretlik var, bir burukluk var ama ne yapacağız işte. Kader deyip geçiyoruz işte.
Ömrüme verilen bu cezanı Yürü Lokman!
Eski Basmane ile şimdiki Basmane arasında fark yok, uçurum var. Şimdi eski Basmane'de buranın eski aileleri vardı, köklü aileleri vardı, düzgün aileler vardı hep burada. Biz burada herkes birbirini tanırdı abi.
Burası İzmir'in en eski çarşısı. Buradan başlar ta Kemeraltı'nın çıkışına kadar Anafartalar Caddesi olarak geçer. Zamanında buralardan dükkan almak çok zormuş. Buralar çok değerli, kıymetliymiş. İnsanlar buradan dükkan alamıyormuş. Gidip Karşıyaka'dan dükkan alıyorlarmış buranın yarı parasına.
İnanın İzmir'in Hatay'ından, Buca'sından, Karşıyaka'sından, Alsancak'ından insanlar alışverişe arabalarıyla buraya alışverişe gelirlerdi. Müthiş bir esnaf kültürü vardı burada.
Şöyle özetleyebilirim. bin dokuz yüz seksen dörtte buranın her şeyi bembeyazdı. Bir ara karardı. iki bin beş iki bin altı senelerinde biraz karardı. Özellikle hırsızlık falan olayı artmıştı. Şu anki pozisyonu gri.
Normalde halkın arasında geri planda kalan hep ezik insanlar. Benim gibi yılgın insanlar.
Basmane Türkiye'nin en güzel yeridir. Burayı kötü derler ama burada hiç berduş yoktur. Aslında Basmane halkı çok iyi bir halktır. Yoksul, garibanın yaşadığı yerdir.
Burada bir de ucuz yerleşim otellerin olması dolayısıyla da dışarıdan tüm gelen yabancılar, e, bu yabancıların tabii maddi durum bozuk olanları, şekilleri bozuk olanları hepsi buraya geldi, yerleşti. Hepsi buraya gelip yerleştikçe de buradakiler kaçtı gitti.
Şimdi hem alım gücü düştü, hem aile kalmadı artık. Büyük marketler dibimizi açtı. Yani bizim mesleği bir nevi biraz öldürdü. O yüzden kira vermememe rağmen yani en fazla üç sene beş sene daha yaparız.
Eski işler de yok. Kiralar arttı. Hayat zorlaştı. Öyle. Bakalım ne olacak.
Eczaneyi devretmeden önce araştıracağım. Başka bir eczacı meslektaşım devralmak istiyorsa görüşürüz, onu devrederiz. Ama olmazsa ben bırakacağım.
Benim dedemin ismi Bekir. Babamın ismi Ahmet. Benim ismim Bekir. Oğlumun ismi Ahmet. Bu dükkan Bekir Ahmet, Bekir Ahmet gidiyor. Ama ne kadar gider? Tabii bu da bir muamma.